Ve Nuh Aleyhisselam'a orada bir gemi yapmasını söylüyor. Bizim gözetimimizde ifadesi esasında Nuh Aleyhisselam'a orada ilahi bir yardım geldiğini anlıyoruz. Artık melekler midir, artık hangi varlıklar ona yardım ettiyse o gemiyi yani tamamen kendi bilgilerine göre inşa etmediğini anlıyoruz. Bir destek aldığını anlıyoruz. Bu ayetle ilgili Elmalılı Hamdi Yazır'da da aynı benzeri bir görüş var. O geminin bir daha ileri bir teknoloji olduğunu, tamamen böyle tahtalardan yelkenli gibi bir şey olmadığını söylüyor. Buharlı bir gemi olabileceğini, o ihtimali öne sürüyor. Zaten ifadede de tandırın kaynaması biraz o manaya geliyor. Çünkü gemiyle ilgili bir ifade o. Tandır kaynıyor ve harekete geçiyor. Fülk deniliyor orada. Fülk aynı zamanda filo anlamına da birden fazla gemiler de olabilir. O da bir ihtimal. Canlıların, hayvanların çifter çifter alınması meselesi var. Dünyadaki bütün hayvanlar değil. Daha çok eğer bu lokal bir felaketse o seller, o zaman tufan daha çok tufan geçtikten sonra Nuh ve ailesi, ona inananlar bir karaya oturduktan sonra hayatlarını devam ettirebilmeleri için en çok ne gerekliyse devedir, koyundur, keçidir, tavuktur, öyle hayvanları alındığını düşünüyorum ben. Çünkü bir dünyadaki bütün hayvanların bir gemiye sığması mümkün değil. İsterse 1000 tane gemi olsun yine sığmıyor. Matematiksel olarak sığmıyor. Farklı görüşler var. Bazıları işte lokal diyor. Yani daha çok o alanda olmuş diyorlar. Bazıları global diyor. Global olarak dünyada bir tufan olduğu işaretleri var. Fakat her yeri aynı derecede etkilememiş. O da var. Öyle bir tufanda denizlerin, buzların eridiğini düşünün, buzulların. Günlerce yağmurlar yağdığını düşünün. Bazı teorilere göre bir asteroidin daha çok komet diyorlar.
Evet.
Onun parçalanıp dünyaya düştüğünü ve denizleri kabarttığını da söylüyorlar. Bu da bir ihtimal 12.500 yıl önce. Global da olabilir fakat her yer aynı etkilenmiyor. Çünkü Mezopotamya dediğimiz yer, eğer Nuh Aleyhisselam orada yaşadıysa dünyanın en alçak bölgesi deniz seviyesinden. Hatta orada bir nokta var Ürdün'e yakın. Deniz seviyesinden 400 metre aşağıda bir bölge. Düşünün, denizler kabarınca ora ne olur? Tamamen sular altında kalır. İhtimal o ki en çok etkilenen bölge orasıydı. Çünkü Nuh'un kavmi olduğu gibi helak oldu. Kur'an-ı Kerim bütün dünyadaki insanlar helak oldu diye bir ifade kullanmıyor orada. Kavmi Nuh diyor. Yani ona isyan edenler. Yoksa Cenab-ı Allah gidip Güney Amerika'daki bir adamı niye helak etsin? Nuh'u görmedi bile. Senin getirdiklerini kabul etmiyorum demedi. O adam niye helak olsun? Nasıl depremlerde merkez üssü olur ya depremde, onun gibi büyük ihtimalle Nuh kavminin olduğu yer tufanın merkeziydi.